Sevgili öğrenciler merhaba. Bu videomuzda beşinci sınıf Üçgenler ve Dörtgenler iki M E B Kazanım Kavrama Testindeki sorularımızı çözeceğiz. Şimdi ilk sorudan hemen başlayalım. Birinci soruda şekildeki K L M N paralel kenarında K L M açısı yetmiş derece verilmiş. Bakın burada. Olduğuna göre L M N açısı kaç derecedir diyor. L M N yani şu açımızı soruyor bize. Şimdi paralel kenarda karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşit olduğu için burası yetmiş derece ise şurası da ne olması gerekiyor? yetmiş derece olması gerekiyor. Bir de biz dörtgenleri biliyoruz. Dörtgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Paralel kenarda bir dörtgen olduğu için paralel kenarında iç açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derece olacaktır. Dolayısıyla şöyle yapabiliriz. Yine hemen şunu da söyleyelim. Karşılıklı açılar eşit olduğu için paralel kenarın K açısıyla M açısının ölçüleri de birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Şimdi bu açıları bulmak için önce bize verilen iki tane yetmiş dereceyi toplayalım. L açısı ile N açısını. yetmiş dereceleri topladığım zaman yüz kırk derece. E, üç yüz altmış dereceden yüz kırk dereceyi çıkarırsam ne elde ederim? iki yüz yirmi derece elde ederim. Bu iki yüz yirmi derece K ve M açılarının toplamı ve bunlar da birbirine eşit olduğu için iki yüz yirmiyi ne yapmam lazım? ikiye bölmem lazım. iki yüz yirmiyi ikiye bölersem her birine kaç derece düşer? yüz on derece düşer. yüz on derece burası, yüz on derece burası. Yani M açısı yüz on derecedir. İlk sorumuz böyle. Devam edelim. İkinci sorumuza. Yine paralel kenarla ilgili bir soru. Şekildeki A B C D paralel kenarında, bakın bize şöyle yapalım. Önemli. B K A açısı altmış iki derece. Burayı vermiş ve C D A açısı elli beş derece olarak vermiş. Yine aynı bilgilerimizi kullanarak şöyle yapıyoruz. Paralel kenarda karşılıklı açıların ölçüleri eşit olduğu için burası elli beş derece ise B açısının da ne olması gerekiyor? elli beş derece olması gerekiyor. Ve benim elimde şurada ne var? Bir üçgen var. Buradaki üçgenden ben neyi bulacağım? K A B açısının ölçüsünü bulacağım. K A B yani bana burayı soruyor. E şunu da biliyoruz. Üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı yüz seksen derece olduğu için ne yapmam gerekiyor? elli beş ile altmış iki dereceyi toplamam gerekiyor. Buradan yüz on yedi derece bulmuş olurum. yüz seksen dereceden de yüz on yedi dereceyi çıkarırsak altmış üç derece kalmış olur A açısına. A açısının ölçüsü altmış üç derecedir. Yani cevabımız C seçeneği. Evet, şimdi hadi bakalım gelsin bir sonraki soru. Üçüncü soru. Evet. Gelelim üçüncü sorumuza. Şekildeki R S P üçgeninde R S P açısı altmış beş derece, onu vermiş zaten bakın. R S eşittir R P, yani R S kenarıyla R S kenarı burası ve R P kenarının uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre diyor. P R S açısının ölçüsü kaç derecedir? Yani bizden istediği açı burası. P R S açısının ölçüsünü soruyor. Şimdi bu ikizkenar üçgen olduğu için ikizkenar üçgende ikizkenar üçgenin ikizkenarlara ait buradaki S açısı ve P açısına taban açıları deriz ve bu iki açının ölçüsü birbirine eşittir. Yani burası altmış beş derece olduğundan burası da altmış beş derecedir. Burada önemli olan, dikkat etmemiz gereken nokta bu. İkiz kenarları gören açıların ölçüleri birbirine eşit ve biz bunlara taban açıları diyoruz. Geriye kalan R açısını bulmak için artık çok kolay. altmış beş derece ile ister iki ile de çarpabilirsiniz ama toplayacağım ben. altmış beş altmış beş yüz otuz derece olacaktır. yüz seksen dereceden de yüz otuz dereceyi çıkardığınızda istenen açı yani P R S açısının ölçüsü elli derece olacaktır. Yani cevabımız Denizli olacak. Üçüncü sorumuz da bu şekildeydi. Gelelim bir sonrakine. Dördüncü sorumuza geliyoruz şimdi. Evet, bakalım. Dördüncü sorumuzda bizden ne istiyor? Bir dörtgenin iç açılarından ikisinin ölçüleri toplamı yüz kırk derece olduğuna göre diğer iki iç açısının ölçüleri toplamı kaç derecedir? Şimdi biliyoruz ki dörtgenin, mesela şöyle bir dörtgen alalım. Sonuçta bir dikdörtgen aldık ama sonuçta, sonuçta o da bir dörtgen. Dörtgenin iç açıları ölçüleri toplamı neydi arkadaşlar? üç yüz altmış derece. Dörtgenlerin iç açıları ölçüleri toplamı. İç açılarından ikisinin ölçüleri toplamı yüz kırk derece ise geriye kalan iki iç açısının ölçüleri toplamını bulmak için üç yüz altmış dereceden yüz kırk dereceyi ne yaparız? Çıkartırız. Çıkartırsak altıdan dört çıktı, iki, üçten bir çıktı, iki, yani iki yüz yirmi derece bulmuş oluruz diğer iki iç açısının ölçüleri toplamını. Evet, bu sorumuz da böyleydi.
Devam edelim. Bunu biraz küçültelim. Evet. Evet, şöyle yapalım. Beşinci sorumuza gelelim. Kareli kağıtta A B doğru parçası ve K, L, M, N, P noktaları verilmiştir diyor. Uç noktaları K, L, M, N ve P noktaları olacak şekilde doğru parçaları çiziliyor. Buna göre aşağıdaki doğru parçalarından hangisinin uç noktaları sırasıyla A B'nin uç noktalarıyla, yani A B doğru parçasının uç noktaları ile birleştirildiğinde bir paralel kenar elde edilir? Şimdi seçeneklerden bakabiliriz isterseniz. Şimdi K L doğru parçasını çizelim ve bunu A B doğru parçasının uç noktalarıyla birleştirelim. K L doğru parçasını şununla çizmeye çalışalım. K L doğru parçası şöyle. Evet. Şimdi birleştirdiğimiz zaman acaba paralel kenar yapabiliyor muyuz? Bakalım. Evet. Şöyle oluşturdum. Şimdi sayalım. Acaba paralel kenar olacak mı? Önce şöyle yapalım. Şunları taşımamız lazım. Evet. K L. Evet. Şimdi nokta noktaya göre konumunu öğrenmiştik. B noktası A noktasının neresinde baktığımız zaman bir, iki, üç birim yukarısının bir, iki, üç, dört birim sağında veya dört birim sağının üç birim yukarısında da diyebilirsiniz. O zaman bana böyle bir nokta lazım. Yani birleştirdiğim zaman böyle bir doğru parçası lazım ki birbirine onun paralel olduğunu görebilelim. Şimdi bir, iki, üç, dört birim sağının iki birim yukarısında. Dolayısıyla bakın bu zaten bir paralel kenar olmadı. Demek ki bu değil. Dolayısıyla bunu eliyoruz. P N'yi çizecek olursak sanki P N olabilir gibi. P N'yi çizelim bakalım. P N'yi çizdiğimiz zaman şimdi P noktası burada. N noktası bakın burada. Peki N noktası P'nin neresinde? bir, iki, üç, dört birim sağının bakın üç birim yukarısında. Şimdi birleştirelim. Düzgün bir şekilde. Şöyle P N doğru parçasını çizelim yani. Şu anda çizmiş oldum. Şimdi bunu tekrar şöyle koyalım. Evet, P N oluşturmuş olduk.
Bakın bir, iki, üç, dört birim sağının üç birim yukarısında ve bunları B noktasıyla N noktasını ve A noktasıyla da P noktasını birleştirdiğim zaman bir paralel kenar ne yapmış oldum? Oluşturmuş oldum. Yani cevabımız P N doğru parçası, yani D seçeneği olacak. A B doğru parçasının uç noktalarını P N doğru parçası ile birleştirdiğimde bir paralel kenar elde edebilirim. Evet, bu sorumuz da böyleydi. Gelelim sıradaki sorumuza. Evet, altıncı sorumuz. Şekildeki A B C D dörtgeninde A B E açısı on dokuz derece. Neresi A B E açısı? Bakın şurası. Şurası on dokuz dereceymiş. on dokuz dereceyi yazdım. A D eşittir E C diyor. Şimdi A D şurası E C ile birbirine eşitmiş. Şimdi biz biliyoruz dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları da birbirine eşit olduğu için burasıyla burası da eşit olacağına göre bakın şurada bir ne oluşturmuş olduk? Yani şu uzunlukla, yani B C doğru parçasının uzunluğuyla E C doğru parçasının uzunluğu, yani şu üçgeni düşünün. B E C üçgeninde E C kenarıyla B C kenarı birbirine ne oldu? Eşit oldu. O zaman bu bir kenarlarına göre ne oluyor? İkizkenar üçgen oluyor. Daha sonra burası on dokuz derece ise ben şuradaki açıyı bulabilirim. doksan derece zaten dikdörtgenin köşe açıları. doksan dereceden on dokuz dereceyi çıkarırsak yetmiş bir derece. Yani şurası yetmiş bir derece. İkizkenar üçgende ikizkenarları gören taban açıları demiştik bunlara. yetmiş bir derece olacağı için, bu da eşit olacağı için burada yetmiş bir derece, daha doğrusu taban açıları birbirine eşittir. Burada yetmiş bir derece ise burada yetmiş bir derece olacak. Şimdi benden E C D açısını istiyor bakın. E C D açısı. Bunu bulacağız. Şuradaki açıyı bulabilirim. yetmiş bir ile yetmiş bir dereceyi toplarız. Üçüncü açısını bulacağım yani. yüz kırk iki derece. yüz seksenden çıkarırsam ondan iki çıktı sekiz, yediden dört çıktı üç, yani otuz sekiz derece. Evet, şurası otuz sekiz derece oldu.
Şimdi bize E C D açısını soruyordu. Yani şurayı bulmam gerekiyor. Burayı da tek bir işlemim kaldı. doksan derece olduğu için doksandan otuz sekize ne yapacağız? Çıkaracağız. doksan dereceden otuz sekiz dereceyi çıkarırsam ondan sekiz çıktı iki, sekizden üç çıktı beş. Yani elli iki derece olacak. Yani şurası elli iki derecedir. Bursa olacak cevabımız. Bu sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Gelelim yedinci soruya. Evet. Dörtgenin özellikleriyle ilgili bir soru. Bakalım. Kaç tanesi doğrudur diyor. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Eşkenar üçgenin bir iç açısının ölçüsü altmış derecedir. Doğru. Eşkenar üçgenin her bir iç açısının ölçüsü altmış derecedir. Karenin bir iç açısının ölçüsü doksan derecedir. Evet, karenin bütün iç açıları birbirine eşit ve dik açıdır. Yani doksan derecedir. Bu da doğru. Tüm iç açıları eşit olan dörtgene eşkenar dörtgen denir. Hayır, eşkenar dörtgenin tüm iç açıları eşittir diyemeyiz. Tüm iç açıların eşit olduğu dörtgene kareyi örnek verebiliriz. Dikdörtgeni örnek verebiliriz ama eşkenar dörtgen olmaz. Üçgenin bir iç açısının ölçüsü en fazla doksan derece. Hayır, geniş açılı üçgen var değil mi? Geniş açılı üçgende bir iç açısının ölçüsü doksan dereceden büyük olabilir. Dolayısıyla iki tane ifade doğrudur. Diğer kalan iki ifade yanlış olacak. Yani cevabımız B seçeneği oluyor. Devam edelim. sekizinci soruyla. Aşağıdakilerden hangisi eşkenar dörtgenin genel özelliklerinden biri değildir? Şimdi eşkenar dörtgen yapalım şöyle. Eşkenar dörtgen yapalım. Şöyle geri alacağım. Evet. Şöyle silelim. Öyle. Şuraya çizelim. Sorumuzu kapatmasın. Evet. Eşkenar dörtgenimiz böyle. Kenar uzunlukları birbirine eşittir. Evet. Eşkenar dörtgenin dört kenar uzunluğu da birbirine eşittir. Doğru. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Evet. Eşkenar dörtgenin karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Bu da doğru. Bütün iç açıların ölçüleri birbirine eşittir. Hayır. Eşkenar dörtgende bütün iç açıların ölçüleri birbirine eşittir diyemeyiz. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Bütün iç açıların ölçüleri birbirine eşittir diyemeyiz. İç açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Evet, eşkenar dörtgen de bir dörtgen olduğu için iç açıları ölçüleri toplamı bütün dörtgenlerin üç yüz altmış derece olduğu için yine iç açıların ölçüleri toplamı eşkenar dörtgeninde üç yüz altmış derecedir. Yani doğru bir ifade D seçeneği. Burada yanlış olan C seçeneği olacak.
Gelelim bir sonraki sorumuza. Yine dörtgenin özellikleriyle ilgili. Aşağıdakilerden hangisi paralel kenarın genel özelliklerinden biri değildir? Hemen bir paralel kenar yapalım. Bu sefer de bakalım paralel kenarımı böyle kullanabileceğimiz. Evet, şunu kullanabiliriz. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle iyi. Evet. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Evet. Paralel kenarın karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Doğru bir ifade. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Evet. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar buradaki kenarımızla buradaki kenarımız birbirine eşit ve paralel. Yine buradaki kenarımızla buradaki kenarımız birbirine eşit uzunlukta ve paraleldir. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Bu da doğru. Paralel kenarda karşılıklı açıların ölçüleri, yani buradaki açıyla buradaki açı ve buradaki açıyla buradaki açı, yani karşılıklı olan açıların ölçüleri birbirine eşittir. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Hayır, paralel kenarda köşegenlerin uzunlukları birbirine eşittir diyemeyiz. Yani köşegen uzunlukları farklı olabilir. Yani farklı, farklı olacaktır paralel kenarda. Yani şöyle çizdiğimiz zaman şuradaki uzunluk bir köşegen, şuradaki uzunluk bir köşegen. Yani bu ikisinin birbirine her zaman eşit olacağını söyleyemeyiz. Dolayısıyla genel özellikleri genel özelliği olarak ifade edemeyiz paralel kenar için. Dolayısıyla cevabımız yanlış olan D seçeneği olacak. A B C seçenekleri doğru yargı bildiriyor. Gelelim bir diğer sorumuza. onuncu sorumuza geliyoruz. Evet. Şekildeki A B C D kare bir kare vermiş bize. A B E bir eşkenar üçgen. Bakın burası önemli. A B E eşkenar üçgense biz biliyoruz ki eşkenar üçgenin her bir iç açısı altmış derece. Hemen buralara altmış dereceleri yazıyoruz. Buna göre E B C kaç derecedir diyor. E B C yani şuradaki açıyı soruyor çocuklar. A B C'de bir kare olduğu için karenin de köşe açısı doksan derece olduğu için benim istenen açıyı bulmak için doksan dereceden altmış dereceyi ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. Yani otuz derece olarak ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Cevabımız Bursa olacak. Yani otuz derecedir. on birinci soruya geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi köşegenleri her zaman dik kesişir? Köşegenleri dik kesişen çokgenlerimizi hatırlayacak olursak, dörtgenlerimizden daha doğrusu köşegenleri dik kesişenler ne oluyordu? Karede köşegenler dik kesişiyor. Köşegenlerini çizersek şöyle. Karenin bir köşegeni bu. Bir köşegeni bu. Karede köşegenler bakın dik kesişir. Yani şurası yapabilir miyiz? Yok. Neyse kalsın böyle. Bir de eşkenar dörtgenimizde köşegenler ne yapıyordu? Dik kesişiyordu. Onu da gösterelim. Eşkenar dörtgenimi de oluşturdum. Bunu da köşegenlerini çizelim. Şöyle yapalım. Pardon. Şöyle. Bir köşegenimiz bu. Bir köşegenimiz de bu. Köşegenler bakın hani uçurtma modeli. Eşkenar dörtgende de köşegenler dik kesişir. Bu iki dörtgende her zaman kare ve eşkenar dörtgende köşegenler her zaman dik kesişir. Seçeneklerde yamuk olmalı, dikdörtgen değil, paralel kenar değil. Seçeneklerde neyi vermiş? Kareyi vermiş. Hangi iki dörtgende köşegenler her zaman dik kesişir de diyebilirdi. Kare ve eşkenar dörtgen olacak. Karede köşegenlerimiz gördüğünüz gibi dik kesişiyor. Evet, gelelim son sorumuza. on ikinci sorumuza geliyoruz şimdi. Şekildeki B C D noktaları doğrusal. B C D noktaları doğrusal demek şunun, şunun ve şu açının toplamı yüz seksen derece doğru açı oluşturur demek. Bu bilgiyi söyleyelim. C D bir eşkenar üçgendir. C D E bir eşkenar üçgense o zaman üç kenar uzunluğumuz birbirine eşit ve buradaki açıların hemen altmış derece eşit olduğunu ne yapabiliriz? Yazabiliriz. altmış derece. A B C üçgeninde diyor A B C kırk derece, B A C yetmiş beş derece olduğuna göre şekil üzerinde vermiş zaten onları. A C E kaç derecedir diyor. Yani şuradaki açıyı bulmamız gerekiyor. A C E açısı. A C E açısı. Şimdi önce buradaki açıyı bulacağız. Onu bulmak için de sol taraftaki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için yetmiş beş derece ile kırk dereceyi toplarsak çocuklar yüz on beş derece buluruz. yüz seksen dereceden yüz on beş dereceyi çıkardığımızda altmış beş derece elde ederiz. Yani burası altmış beş derece eşit oldu. A B C üçgeninde şuradaki üçüncü açının altmış beş dereceye eşit olduğunu bulduk. Şimdi buradaki açıyı bulmak için burası B C D noktaları doğrusal dediği için şuradaki açı çocuklar, hatta şöyle gösterelim. Buradaki açımız yüz seksen derece eşit olacak. Yani altmış beş, altmış ve bizden istenen açının toplamı yüz seksen derece olduğu için altmış beş ile altmışı toplayıp yüz seksen dereceden ne yapacağız? Çıkarmamız gerekiyor. Toplayalım ve bulalım bakalım. altmış beş, şöyle kırmızıyla yapalım. altmış beş artı altmış derece yüz yirmi beş derece. yüz seksenden çıkarırsak yüz yirmi beş dereceyi elli beş derece olarak buradaki açıyı, bizden istenen açıyı elli beş derece olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Evet. Üçgenler ve dörtgenler iki testimizdeki sorularımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.